Herkese merhabalar. 17 Aralık İddaa tahminleriyle tekrardan karşınızdayım. Dünün verdiklerimden 4 tane maçtan ikisi geldi, ikisi yattı. Bugün de yine size 4 tane maç tahmini vereceğim. Ve bu tahminleri biraz daha arttırmaya çalışacağım. Hafta içi bülten kısıtlı oluyor ve maçlar yine zor oluyor. Yine ama hafta içi maçları da yavaş yavaş gelmeye başladığı için haftaya özellikle maç sayılarını arttıracağım. Daha çok tercih olması adına ve çeşit adına. Şimdi bugünün 4 tane maçını sizlere hızlıca vereyim. İlk olarak Mechelen maçı Belçika Ligi'nden seçtim. Yine İtalya'dan Roma'yı seçtim bu maç adına. Servette'yi seçtim İsviçre'den üçüncü olarak. Yine Almanya 2. Ligi'nden de bir maç seçtim. Şöyle ilk maçımızdan başlayalım. Kalser son 3 deplasmanını kazandı ve yine 2.5 üst bitti. Son 3 deplasmanı Kalser'in adına. Yine Elz de bu ev sahibi olduğu maçlarda yine en az 2 gol olacak şekilde maçını tamamladı. Bu maçtan ben iki takım adına da gol çıkacağını düşünüyorum. 2.5 üst geleceğini tahmin ediyorum. 1.55 orandan denenebilir. Servette maçı. Bu maçta da Servette son 4 maçında 3 galibiyet aldı. Ev sahibi olduğu maçlarda. Genel anlamda pardon. Yine Sion son 4 maçta yenildi. Son 4 maç adına konuşuyorum. Son 4 maçında yenildi. Bu yüzden ben Servette'nin maçı alacağını düşünüyorum. Ve yine deplasman takımı 5 maçta 5 gol atabilmiş. Bu maçı rahat alacaklarını düşünüyorum Servette'nin. <clears throat> Roma'da iç sahada çok dirençli bir takım.
Şöyle gösterelim. Yine çok az gol yemiş. 5 maçta 4 gol. Ve ben Torino'nun bu maçta işinin zor olacağını düşünüyorum. Torino da yine deplasmanda bakalım bir galibiyeti olan bir takım. Ve yine 11 tane de gol yemiş. Bu maçın ben Roma'nın olacağını düşünüyorum. <clears throat> Son maçımız Kulüp Brugge maçı. Kulüp Brugge, pardon. Şöyle gidelim. Devam edelim. Kulüp Brugge şu an ligde birinci sırada. 33 puanla. Yine Mechelen'da 16. sırada, ligin sonlarına demir atmış bir takım ve 31 tane de gol yemiş bir takım. Bu yüzden bu maçın ben Kulüp Brugge adına olacağını düşünüyorum. Maç sonucu 2. 1.55 orandan bunu da yazabilirsiniz. Yine bugün bu bültenden yine 4 tane maç çıkardım. Ama daha çok maçlar gelecek. Arttırmaya çalışacağım. Seçenekler artsın diye. Yine yarın tahmin videosu gelecek. Bu yüzden takipte kalın. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.